Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün büyük mücadele oynayacağız. Ama bu da çok elmas istiyor ya. Bana elmas vermem. Gelin mega çekilişle oynayalım. Zaten bir kere girdim, kaybettim. Sonra sinirlendim, çıktım. Bir 3 maç. Şuna sonra bakarım ya, maçlar bitsin. Oklar çok iyi. Sana bir şey diyeyim mi? Pekka antisi kartları kendimize alalım. Sonra Pekka'yı seçelim. Öncelikle korumaları alalım. Deprem öldürmez onu. Anca yıldırım. Buz ruhu alayım, onun yerine de bir süremiz kalsın. Bir şey diyeyim mi? Pekka'yı burada almam ben. Bir şey alacağım. 7 iksirlik var ya, 7 tane. 6 tane ondan alacağım da. Abi Tesla gider ya, Tesla'yı al. Tesla'yı ne için aldım? Heh. Bait bir deste yapmaya çalışıyor. Tesla en azından, ama Tesla olmaz ki, Tesla yerin içine giriyor. Ben bence bir küçük büyü daha alayım. Alan vuran kartlar almam lazım. Alan vuran büyücü ve Valkyrie dışında gözüme güzel bir şey gözükmüyor. Büyücüyü de son zamanlarda bir sempati besledim. Büyücü alacağım o yüzden. Bir de tank almam lazım benim. Valkyrie adam aldı. Tamam, sıkıntı yok. Tank almam lazım. Onu da adam aldı. Tamam, sıkıntı yok. Mini Pekka falan yok mu? Yok. Baba zaten büyük büyümüz yoktu. Ben 3 büyülü desteleri oynayabiliyorum. Alev topunu aldım. Tamam mı? Şimdi bir şeyden seçecek. Ona göre yakın menzil seçmem lazım. Atak kartı seçmem lazım. Pekka gözüme çok güzel gözüküyor ama cehennem kulesi var adamda. Baba 3 silahşörler. Bana oradan bakıyor böyle. Öldüremez de. 3 silahşörlerin önlerinde korumaları falan basarım. Abi bunu almayı unuttuk lan. Bunu alır. Vallahi şu an destem iyi oldu. O emeci bende yok ya. Öpücük atayım. Hadi bakalım. Yapabileceğiz mi bir şeyler? Barbarın vurmasına izin verdi. Büyücü bastım. Valkür Malkür basarsa muhafızlar artı buz ruhu yaptığımda Valkür bence ölür ya.
Tamam, Valkür önden bastı salak. Muhafızlar da. Buz ruhuna ne oldu? Oğlum Valkür buz ruhuna tek mi atıyor? Atak yapacağım şimdi. Büyücü müyücü geliyor, ne yapacak? Kule dikerse. Oklar. Ana kule açılmadı değil mi? Bir an ana kuleyi açtırdım sandım. Tamam, çok iyi bu arada. Büyücü vallahi biraz daha var. 1000'e kadar indir diyeceğim. Tamam, o da olur. Şuraya atsam gelir değil mi lan? Vurman. Vurdu ya. Geç bastık. Normalde tomruk olsa vurmaz da. Varil biraz yavaş gidiyor. Yavaş kalıyor varil. O yüzden vurdu. Baba korumalara basayım ya. 2 iksire. Mis. Bir de bunların önlerine, arkaslarına büyücü basarım. Tamam, vursun o, çok da şey önemli değil. Şöyle büyücü. Cehennem kulesi bu arada adamla hiçbir işe yaramayacak. Valkür'ü bu arada çok acayip yanlış bastı. Büyücüye doğru basması lazımdı bence. Bilmiyorum, belki doğru basmıştım. Hadi lan. Vallahi şu an iyiyiz. Vurun vurun. Büyücü. Bir tane daha. Of, büyücü çok iyi. Abi korumalar eleme yük olmuyor. Kalsın öyle ya. Şöyle hatta korumalarla desteği döndürelim. Adamda şey var da bende 3 tane büyü var. Barbar belli yoksa oklar. Oklar yoksa alev topu. 3 büyü olması bu arada işimize geldi. Bence. Buz ruhu bu sefer Valkyrie'den tek yemesin de. Fake'li atmadı. Gördüm orada. Valkyrie öldüyse korumalar gelmesin. Tamam, acayip hiç vuramadı da. Şöyle oklar tekrardan. Abi oklar çok iyi. Vuramadı bile baksana. Bu arada çok iyi seçim yaptık bence. Tamam, Valkyrie ölür ki orada. Gene vurmaları lazım. Şöyle arkadan. Biraz daha önden bassaydım iyiydi. Evet. Keşke <laughs> önden bassaydım. Şu an yürüyecekler 2 saat. Abi 2 saat yürüyecekler de. Ay, ne diyeceğimi unuttum. Ne güzel. Sakin bir evimiz. Konuşarak sesin gelmesini engellemeye çalışıyorum bak. Sinirim bozmayın ben. Allah Allah. Alev topu mu bassam acaba? Aa, alev topuluk. Tam alev topuluk yer bu arada. Büyücü de vurdu birkaç tane. O gider. Baba şu oklar değil de önden korumalar basalım. Baba şu tarafa geçit vermemeye çalışır bence. O yüzden şu taraftan saldıralım. Bir tarafı savunsa diğer tarafı savunamaz. Şöyle büyücü. Aynen Valkür'ü tahmin ettim orada. Hızlıca ölsün diye. Korumalar. Valkür yok elinde. Koruma. Zaten ölmüşler. <laughs> Bir şey atmanıza bile gerek yok. Alev topunu oraya atmayayım. Şuraya şöyle bir alev topu. Tamam.
O 5 iksir attı. O 5 iksirine cevap vermeyeceğim. Saldırmayacağım. Atak yapacağım. Tamam. Çevirdik ya. Bitti maç bitti. Tamam. Adam zaten ümidini yitirdi gibi. Şöyle en ucuz kartlarla fake attı da gene yetmeyecek ki. Vuramaz bence onlar. Alamaz yani. Şöyle bir alev topuna. Bitti. Alamayacağım. <laughs> Komik birisiymiş. Hoşuma gitti. Oğlum keşke arkadaş reklam olsa bu kadar geldi. Neyse gelin hemen oynayalım tekrar. Umarım CapCut'tan şu ses kısmını bulurum da. Baba buz ruhu bana çok güzel bakıyor. Buz ruhun zaten zehri aldım. 3 silahşörlere falan karşı. Korumalar olsa direkt alırdım da. Ha, varmış lan. Tamam korumalar Bandite ay ne banditi. Adı neydi onun? Boss Haydut'a karşı birazcık savunuyor. Bir de abi barbarlarla mini Pekka acayip şu an gözüme battı. Hatta mini Pekka'ya elim çarptı. Bir de buz ruhu alayım. Küçük büyü, küçük, küçük büyü yok ki. Bir tane küçük, o da oğlum o küçük büyü değil lan. Ben onun küçük büyü, adamın ikinci aldığı kartın adı neydi? Ben ona küçük büyü demem. O nasıl kart ama? Zehir iş yapar. Zehir güzel oldu. Baba paket var küçük büyü. Şimdi fark ettim. Onun dışında arama. Arama Allah'ım kurtar beni. <laughs> Gene dünkü videodaki gibi arıyor. Bekle 2 dakika. Numarası gözüktü. Gene sansür atacağım oraya. Of. Gene arıyor ya. Allah'ım ya. Bu arada şey yaparım. Bazı yerlerde atlatırım videoyu. Paket abi <laughs> küçük büyü yok adam akıllı paket. Acayip kötü olacak. Acaba abi şunu alayım da. Vallahi baktım baktım başka anti bir şey bulamadım ona. Top var elimizde de topu çıkartırsak bu sefer. Abi çok kötü lan kartlar. Tamam. Elektro dev alasım geldi. Nedenini bilmiyorum. Aldım ya. <laughs> Bilmiyorum neden sadece bir elektro dev. Adamın 8 yıl şey falan var. Mini Pekka'yı şöyle atınca falan hiç vurmuyordu. Mini Pekka'ma güveniyorum. Top bastım hiç vurmasın diye. Hatta top yaşasın diye bir buz ruhu. Top ne güzel yaşıyor öyle. Allah'ım delireceğim. Patlama hasarı öldürdü. Baba elektro dev basayım. Kafesi elinden çıkarmaması lazımdı.
Şimdi kafes bu taraftan gelecek. Korumalara böleceğim, savunacağım. Abi, havaya vuran kartım yok ananı sikeyim. Ne yapacağız? Havaya vuran kart yok. Aa. Aa, yaraydık. Havaya vuran kart yok. Adamda iki tane bina varmış bir de. Salağım ben onu nasıl fark etmedim. Şöyle bir zehir. Çok şey var diye. Şöyle bandit şuna atlasın. Korumalar. Baba kaybetti ki bu maçı. Havaya vuran kartı yok. Yavru ejder beni şey yapacak. 2x'e kadar savunacağım. Hasar yememeye çalışacağım. 2x'te elektro dev çevireceğim. Lütfen kaçırmayın bak. Bastım şimdiden. Tamam, iyi iyi, güzel. Abi adamda iki tane bina var. Ne yapacağız? Ona karşı ne basacağım mesela <laughs> şimdi ben? Defansif mini Pekka. Hayatımda ilk kez yaptığım bir hamle galiba. Şöyle korumalar basayım da mini Pekka onu aldı iyice ya. Mini Pekka çok iyisin. Bir tane daha var lan mini Pekka. Vallahi hasar da almadık. İyi güzel. Binici gelse bile top var elimde. Tamam, 2x'e giriyoruz. Ters taraftan saldırayım. İyi güzel. Oraya bir kafes de gelir büyük ihtimal. Kafes geldiğinde zehiri basarım. Tam top. Top biniciye vur. İskeletlere vurma. Top ne yapıyorsun ya? Top yapacağın işe var ya şimdi. Binici vurma. Bir tane daha elektro dev. Tam bunun için zaten uğraştım 2 saat aydır. Lütfen vurun lütfen. Lütfen vurun. Lütfen. Aa, bir tanesi kuleye gitti. Zehir. Vallahi vur vur vur. Almamız lazım o kuleyi. Almamız lazım. Vallahi vur. Allah'ım lütfen. Vur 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 vur. Ne yaptın? Bandit kuleye atlasın zaten. Acayip. Bence çok vurmayacak. Abi mini Pekka lazım oraya. Bandit yoksa oraya alır. Bu arada ne yapacağım biliyor musunuz mu? Önden basacağım elektro devi. Yavru ejder de gelsin. Bizim diğer kulede lan zaten ölecek onlar. Şöyle bir zehir basayım. Hepsi beraber gitsin. Şöyle elektro ruhu alır onu. Tamam. Bir tane daha geldi. Oğlum anan. Anan ama anan. Elektro ruh ne yaptın? Lan binici gelmiş. Binici nasıl ölmüyor? Binici nasıl ölmüyor? Vurmadı da. Baba bir şeyler yapmamız lazım acilen. Elektro devi direkt köprüden basacağım. Allah'ım lütfen.
Zehir. Ya binici nereye gidiyorsun ya? Ya binici nereye gidiyorsun? Binici. Aman Allah'ım, ağlama lan. Dibine top atıyorum, hala gidiyor anlamı gibi kuleye. Maç bendeydi ya. Vallahi bendeydi, alıyordum ya. Nereye gidiyorsun abisi? Vallahi bu maçı alsaydım atardım bu videoyu. Boss Haydut var ya, şu Boss Haydut oyuna getiren var ya. Ya binici nereye gidiyorsun? Allah'ım delireceğim şimdi. Şu hatayı hep yapıyorum. Biniciyi tutamıyorum adam akıllı ya. Oklar alacaktım. Mini Pekka ne alaka? Oklar. Oklar al lütfen, oklar almasın. Ya. <laughs> No. Yok ya, bu maçı da kaybettim. Rastgele destek. Gene elektro dev alacağım. <laughs> En ağır desteği yapacağım. Gel ya da en hafif desteği yapalım. Şöyle bir ağlama emojisi. Hadi lan. Bende zehir var, ona alaka. 3 slasher. Bir de bundan. Baba desteğe bak, işte böyle gerçek destek budur. <laughs> Bu arada bu desteğiyle yenersem çok gülerim. Bir de biraz. <laughs> Ne dersin, ne seç? Bir şu cehennem kulesini seçse zaten beni iflas ettiriyor. Kule almadı lan. <laughs> Kule niye almıyorsun? 3 slasher'le başlayacağım diyeceğim, elimde değil. Direkt elektro devle başlıyorum. Bol şans dedi lan. Bol haydut. Bol şans diyeyim bari. Benim deste çok alakası. Oynamasını bilen bile galiba. Baba zehir basmak yerine hasar yiyek. Bas zehir ya. Ne hasar yiyeceğim. Hatta zehirin içinde dursunlar diye. Bir tane buz golemi. Bu arada iksir olarak <laughs> öndeyiz. Saçma bu ama nasıl öndeyiz bilmiyorum. Gerideymişiz. O zaman şöyle bir 3 slasher. Ama 3 slasher'ler orada çok vuracak o. Hiçbir şey de yapamıyorum. Baksana. 3 slasher'le hızlı yürün lan. Mini Pekka. Arkadaki 3 slasher'ı hala vuruyor bak o prenses. Hadi lan. Korumalar falan da yok elinde. Bir tanesi vuruyor sağdan. Sağdan. Soldakiler de zorluyor biraz. Çok iyi bu arada. <laughs> Bunu nasıl yaptım bilmiyorum ama.
Oha vallahi 3 iksir de boşa gitti. Oğlum buz şeyi çok az vuruyor. Bu arada bunun önüne bir dev goblin basılır. Öylesine yaptım. O kule gitsin diye. Savunamaz o kuleyi de. Ben de şimdi adamın hatanı savunamayacağım. Savunmaya çalışması hataydı bence. Ama değil ya. 3 taç yememek için yaptı. Özellik. Zehir. Barbarlar öldü zaten. Vurmasın o. Mini Pekka. Mini Pekka güzel gitti. İyi iyi iyi. Güzel güzel. Bu eli alırsam bu videoyu atacağım bak. Ya trollüne yaptığım bir desteği de alırsam. Şöyle elektro dev basayım. <laughs> Oğlum şu desteğe karşı nasıl kaybediyor onu? Zaten bir şey attım mı elimde iksir kalmıyor. Şöyle 3 silahşörleri aynı yönden basayım. Bir de buz ruhu <laughs> kuz golemi. Oraya zehir güzel. Bu arada 3 silahşörler temizler oraya. Zehir yanlış bastım ya. Neyse 3 silahşörler gene ölmeyecek. <laughs> Buzcuyu da alırlar ki. Şöyle bir dev goblin bassam bir de. Valla geçit vermeyin. <laughs> 12 saniye. Şu an adamın yerinde olsam severdim. Elektro dev gitsin. Zaten buradan bin vuramaz buradan. Elektro deve bak. Savunsam gene savunuyormuş. <laughs> Oha. Oğlum nasıl yendim ben onu? Bilmiyorum da. Neyse gel bir daha hadi. 3 maç attık zaten daha. Baba okları bu sefer alacağım. Hafif testi yapacağım bu sefer. Baya, baya hafif. Okları aldım ya. Abi zehiri de alırsam fişekçiyi öldüremez. <laughs> Ay. Kötü oldu bu. <laughs> Zeki biri. Fişekçiyi almayacağım izle. Abi yakın menzilde şövalye çok güzel ya. Aldım. Bir de ucuz deste yapmaya çalışıyoruz ya. Bir de yaramaz. Bir iksirlik ateş ruhu var, onu da alacağım. Mini Pekka. Ben de oklar varken onu almak çok da <laughs> mantıklı bir hamle miydi? Mini Pekka şöyle goblinler.
Binici var mı burada? Binici yok. Dev var. Oğlum atak kartları ne böyle yok ki. İksir golemi ne? İksir golem mi? Aa, toplayıcı alayım. Bir de iksir golemi alayım. Çok alakasız olacak ama. Bomba kulesi, toplayıcı, iksir golemi şu an. Adam çok fari bir hamle yapmadığı sürece okey. Baba seni alayım. İksir golemi. <laughs> Ben normalde seçmem iksir golemini de. Şimdi böyle bir troll yapmak istiyorum. Çok hoşuma gidecek. Ama adam oynamasını bilen biri ya. Zehir almasından belli. Onu niye aldın? Bende bomba kulesi var. Düşüp baktım baktım, acaba hata mı? Bu arada iksir şeyini almak yerine neyse boş ver, aldık gitti artık. 10-15 tane iksir golem atarız. Bu arada 2x'e kadar full savunacağım. 2x'te başlayacağım bak. İksirin iyice bollaşmasını istiyorum. Full iksir golem döndüreceğim 2x'te. Ben başlamıyorum. Normalde benim başlamam lazım ama troll yapmak istiyorum ya. Baba ne yapıyorsun ya? Neyse. Elimde bomba kulesi yoktu. Ana kulesini açtık. Neyse boş ver. İksir golem oynuyoruz zaten. Kalp atayım oğlum. Adam anlasın bak. Destemiz hızlı baya. Aynen ateş ruhu. Nereye gidiyorsun ateş ruhu? Kara Prens'in şarjörünü alsın diye attım. Gitti kuleye at. Neyse o da iyi. Baba iksir golem oynuyoruz ya. Bomba kulesi atalım. Domuzcuk bassa bile. Ne yapıyorsun ya? Zehir nasıl zehir kullanımı öyle? Domuzcuk basacak. Şöyle arkadan böleyim de. Domuzcuk basacak. İksir toplayıcısına basayım. Elinde zehir yok. Tamam. Şöyle bir de yaramaz bastım mı onlar bayağı az iner. Az, az vurur. Benim orada şövalye nasıl eridi lan? Çok vurmasın o ya. 3 tane vurdu. Zararda mıyız değil miyiz? Hiçbir fikrim yok. Şöyle iksir golemiyle ana kule açayım.
Böyle bir tane daha iksir golemi döndürsün. Döndü. <laughs> Salak. Hadi lan. İksir golemler hadi. Zehir bastı. İksir yok, iksir yok. Oklar. Okları biraz daha geriye doğru atsaymışım da kuleyi aldım. <laughs> Vallahi aldım. Buradan savunmayı da yaparım. <laughs> Okların dönmesi lazım da. Şöyle bomba kulesi basayım. Baba oklar nerede oklar? Oklar lazım. Of, okları gördün. <laughs> Hasar yemişim de çok az yemişim. Şöyle bir <laughs> Normalde bunu yapmam da oyunun başında bravo falan dedi de. Oğlum kartları beraber seçtik. Ne diyorsun? <laughs> Şöyle ortadan iksir golemi. İyi oyundu, iyi oyundu. İyi oyundu. Ne kadar iksir golemi seçmiş olsam da. Gel bir el daha atalım ya. Yenilirsem çıkarım zaten. Gene saçma salak bir deste yap.